Medipol Üniversitesi.
Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Canlı yayınlarımızda İletişim Fakültemizi ağırlıyoruz. Dekanımız Profesör Doktor Ali Büyükaslan bizimle. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi müsaadenizle Medipol iletişime geçmeden önce biraz medya mesleklerini konuşalım istiyoruz. yirmi birinci yüzyılın dünyasında medya araçları yaygınlaştı. Yepyeni medya meslekleri ortaya çıktı. Tabii doğal olarak insan kaynağına olan ihtiyaç da arttı. Bu bağlamda gazetecilik, halkla ilişkiler ve reklamcılık, radyo ve televizyon, yeni medya ve gene Medipol'deki bir bölüm olarak medya ve görsel sanatlar eğitimleri ve mesleklerinin hem dünyada hem Türkiye'deki biraz durumunu konuşalım istiyoruz öncelikle.
Evet, e, ya bu şöyle aslında e, sadece tanıtım günlerinde değil, belki her zaman konuşulan, hatta bir akşam bir eve konuk olsanız orada da insanların konuştuğu mevzu inanın bunlardır. Sosyal medyadır, medyadır, işte olumlu olumsuz yönleridir. E, bütünüyle bu medya odaklı bir şey gündemimiz var ve bu böyle de devam edecek. Tabii burada işte bu mesleklerin, bahsettiğiniz mesleklerin önemi ortaya çıkıyor. Yani sağlıklı bilgi, işin gereğini yerine getirmek ve bir iletişim fakültesinin hem akademik anlamda hem de güncele ve gündeme hitap etmesi noktasında burada alınan lisans eğitim öğretiminde e, mezunlarımızın ne şekilde buradan bu meslekleri icra etmesiyle ilgili e, gündemde olması gereken yapacakları işler belirginlik kazanıyor. Çünkü hani her zaman önceden şu konuşulurdu, hala konuşuluyor da işte eğitim şart, evet, ama iletişim de şart artık. Neden diyeceksiniz? En azından bakın sadece kitle iletişim araçlarını değil, sosyal medyayı düşündüğümüzde bugün olumlu olumsuz, algı vesaire her şeyi düşündüğünüzde samimiyetle söylüyorum, toplumsal olayların hemen birçoğunun arkasında artık sosyal medya, yani iletişim, yani bütün tür ve türevleriyle iletişimin olduğunu artık e, görmemiz gerekiyor ve bundan dolayı da son derece önem kazanıyor bu meslekler.
Şimdi İstanbul gazetelerin, televizyonların, dergilerin, yayın evlerinin kalbi. Medya eğitimini İstanbul'da almanın isterseniz öneminden biraz da bahsedelim.
Ya bu, bu, bu şöyle, İstanbul'da yaşayan, Anadolu'dan gelip İstanbul'da yaşayan biri olarak benim bu farkı ortaya koymam çok anlamlı, dile getirmem çok anlamlı. Bunu her zaman söylüyorum. Bu Anadolu'daki e, akademik e, birimlerimize, meslektaşlarımıza ya da öğrencilerimize bir saygısızlık anlamında değil ama şöyle, e, İstanbul'un sadece Türkiye için değil, dünya için önemini kavradığımızda ya da dünya için önemine dikkat çektiğimizde şu çıkıyor karşımıza. E, sektör İstanbul'da.
Evet.
Dolayısıyla bizim bakın şu bulunduğumuz Güney e, Kampüs Kavacık, bir adım ötemiz hemen şu yukarısı Beykoz, yani dizi sektörünün, ondan sonra insan kaynakları ajanslarının vesaire birçok medya sektöründe hizmet veren e, kurumların, firmaların olduğu yerdir. Kaldı ki Mecidiyeköy hemen köprüyü geçtiğinizde ulaştığınız bir yer. Dolayısıyla bizim öğrencilerimiz zaten bir, ikinci sınıfa geldi miydi? Eğer biraz yetenekli, donanımlı, becerikliyse bütün İletişim Fakültesi öğrencileri, yani bizimkini kastetmiyorum sadece. Burada kendi girişkenlikleri ve becerileriyle ve yetenekleriyle çok çabuk sektöre adapte olabiliyorlar. Kendilerine alan açabiliyorlar. Bu da yani en azından bizim birer öğretim elemanı olarak gururlandırıyor. Çünkü şöyle öğrencinizi daha şeydeki, ha bu biraz da bu bize dezavantaj getiriyor. Çünkü öğrenci hemen para kazanmaya başlıyor ama bir taraftan da yani tutamıyoruz.
Öğrenciyi fakültede sınıfta tutamıyoruz.
Ama oysa şu var, asıl olan önce eğitim öğretimdir. Para kazanılır.
Evet.
Dolayısıyla öğrenci bu ayrımı dengeli tutarsa iyi yerlere gidiyor.
Evet.
Yani biz bunu görüyoruz, gözlemliyoruz.
Şimdi medipol son yıllarda sosyal bilimlerde önemli bir atılım içinde. Bunun iletişim fakültesine biraz yansımalarını konuşalım istiyoruz hocam. Medya eğitimi almayan bir, medya eğitimi almak isteyen bir öğrenci neden Medipol'ü tercih etsin?
Evet, güzel soru. Mesela şu anda bizim yaptığımız yayın ve biraz bizim mesela kameralar belki sabit olduğu için dönemeyecek. Sağ tarafımızda bizim tanıtım e, kısmımız var. Orada çok güzel öğrencilerin iş başında bulunduğu bir mini medya merkezi oluşturduk.
Evet.
Aslında büyük bir medya merkezimizin bir e, küçük kısmını burada oluşturduk biz.
Hocam arkadaşlarımız alanlardan görüntü aldılar.
Öyle mi? Aa, çok iyi.
Medya merkezinden, Green Box alanından da aldılar.
Tamam.
Bir taraftan rejimiz onları getiriyorlar görüntüye.
Çok güzel. Onları da versinler. Şeyler görse keşke mesela bu pandemi şartlarından dolayı aileler, gençler gelemiyorlar. Burada bu imkan, bu ortamı görselerdi bizim öğrencilerimiz geliyor, gezdiriyor kendilerini ama şu, biz ağırlıklı olarak uygulamalarla öğrenciye bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Kamera tutmadan kamera öğrenilmez. Işık ayarlanmadan, taşınmadan, çanta kablo taşınmadan bu iş öğrenilmez.
Evet.
Ya da işte prompter'a bakarak konuşulmadan sunuculuk, spikerlik ya da haber sunumu yapılamaz gibi. Ya da rejiye oturup program yönetmeden bizim medya merkezimiz tipik bu işlerin yapıldığı on üç birimden oluşan bir medya merkezidir ve burada sağ olsun üniversitemizin mütevelli heyeti, rektörlüğümüz, idari birimlerimiz bizim bu konuda hiçbir talebimize hayır demediler, desteklediler ve biz de bunları hocalarımızla birlikte öğrencilerimize yansıtmaya çalışıyoruz ve bir şeye daha dikkatini çekeyim. Pandemi bizi ne kadar engellerse engellesin, biz bunu inanın e, olabildiğince uygulamada öğrencileri sağlık riskini hep gözeterek e, bir şekilde karşı karşıya getiriyoruz. Kamera tutturmaya gayret ediyoruz ama önemli olan sağlıktır diyoruz. Burada biraz uygulamada herkese olduğu gibi bizi de biraz e, boynu bükük kıldı bu şey. İnşallah tez zamanda bu musibet e, bütün insanlığın başından, milletimiz, devletimiz başından gider diye dua ediyoruz.
O zaman neden medipol sorusunun aslında iki cevabı ortaya çıkmış oldu. Birincisi medipol İstanbul'da, İstanbul'un kalbinde.
Kesinlikle.
İkincisi Medipol'ün bir medya merkezi var. Medya merkezini biraz pratiğe yönelik eğitimler noktasında açalım istiyorum hocam.
Evet.
Özellikle çünkü medyada, medya eğitimlerinde evet dört yıl teorik eğitim çok önemlidir ama eğer pratik eğitim almadan mezun olduysanız gittiğiniz kurumlarda e, İster istemez ciddi bir acemilikle birlikte iş hayatına başlamış oluyorsunuz ama eğer böyle medya merkezleri olan bir iletişim fakültesinden mezun olduysanız o zaman kamera bilen, sunuculuk bilen, haber yazmayı bilen, e, sunuculuğu bilen insanlar olarak sanıyorum hayatına başlıyorsunuz.
Tabii tabii. Ben mesela Ömer Bey, siz biliyorsunuz mesela zaman zaman kurum içerisinde bizim diğer birimlerimizde, başka fakültelerimizde filan bizden bazı talepler oluyor. Hocam fotoğraf lazım, işte kurgu yapacak bir öğrencimiz var mı ya da tasarım vesaire. Biz hemen bu işte becerikli, yetenekli öğrencilerimizi yönlendiriyoruz. Yani daha bizde öğrenciyken bizde çalışmaya başlayan arkadaşlarımız oluyor. E bu, bunun yanı sıra mesela e, bizim ekipman, makine parkımız, ekipman parkımız gerçekten güçlü. Bir fakülte için güçlü yani. Bunu ben e, başkalarıyla kıyaslayarak değil, hayır ben kendimize güveniyorum ve bunu söylüyorum. Çünkü mütevelli beni bu konuda destekliyor sağ olsun. Niye? Ya bu işin gereğini onu yapalım. Dolayısıyla aşağı indiğimizde çok rahatlıkla bir televizyon, bir ajans yönetir gibi, belki çok büyük ölçekte değil ama öğrencilerimiz grup grup oturup ne program yapacaksa onu yapıyorlar. E, radyomuz var mesela. İstedikleri anda şu anda ya radyoda program yapabilir öğrencilerimiz. Mesela bizim T R T ile bir işbirliğimiz oldu. T R T iki gün geldi bizim radyomuzdan ulusal ölçekte yayın yaptı. Yani e, bu mesela cep sinemamız var. Mesela öğrenci kulüplerine biz cep sinemamız diyoruz ki, mesela psikoloji kulübü çok sık kullanılır, siyaset bilimi çok sık kullanılır. Onlar bize diyor siz filmleri ya getirin ya da işte internetten bulabilirsek e, çeşitli hakları, telif haklarını gözeterek o filmleri bulmaya çalışalım. Sonuçta biz bir şeyler öğretiyoruz. Kulüpler geliyor bu cep sinemamızda. Ya çok profesyonel bir sinema salonumuz var bizim. Geliyorlar, izliyorlar. Gerekse yönetmen, gerekse sinema eleştirmeni getiriyoruz. Gerekse derslerin hocalarıyla o konu üzerinden e, bir şey yapıyorlar. Mesela üç tane kurgu, kurgu laboratuvarımız var. Bir e, Mac, iki P C olmak üzere. Fotoğraf stüdyomuz çok çok güzeldir. Yani her türlü ekipmanımız var bizim orada. Öğrencilere biz sık sık fotoğraf makinelerini de veririz. Sınırlı sayıda ama ikişer gün arayla kendi projeleri için veririz. Mesela fotoğraf derslerinde hocalarımız bütün İstanbul'u yaz kış dolaşırlar. Her zaman bu ortam bulunmaz diye, yağmurda, yaşta, karda, soğukta bu iş böyle öğrenir diye. Ben bununla iftihar ediyorum. Niye? Sahada öğreniyorlar. Dolayısıyla ha ürün çekimi olacaksa gidiyor mesela ürün masamız vardır. Işıklarımız falan gerekli ortam stüdyomuzda, fotoğraf stüdyomuzda sağlanır ve çekilir, yapılır. Biz bununla öğrenciye bir ve ikinci sınıflarda işin akademik boyutunu, kuramsal boyutunu vererek ikinci sınıfın ikinci döneminden yani dördüncü yarıdan itibaren de öğrencilerimizi güçlü bir donanımla destekleyerek uygulama ağırlıklı dersler sunmaya gayret ediyoruz.
Hocam iş hayatında öğrencinin e, elinin alışmış olarak gitmesi çok çok kıymetli.
Çok önemli.
Yeri gelmişken hakkını teslim etmek istiyorum. Bu canlı yayının görünen yüzü benim ama bütün bu arka planda kamera, reji, bütün bu arkadaşlarımız bir taraftan deneyimli arkadaşlarımızla birlikte e, çoğu sizin elinizden çıkmış öğrenci arkadaşlarımız.
Bak yani bu, bu, bu bir şeyin ispatıdır. Eyvallah, sağ olun.
Kadir Kemal, Mizan, e, Arkadaşlarımızı tek tek saymak istiyorum.
Eyvallah, sağ olun.
Salih, Mehmet Emin ve Cankut hep iletişim eğitiminden geçmiş.
E bu, bu, bu işte öğrencilerin donanımı, e bak, bak bu çok güzel bir şey.
Burada bu yayını birlikte yaptığımız arkadaşlar.
Bizim için gurur verici. Şundan dolayı bu arkadaşlarda bir beceri, bir yetenek var. Ve bunu uyguluyorlar, geliştiriyorlar. Bu imkanı sağlıyoruz biz onlara. Burada üç kişi, beş kişi var. Dışarıda üçer, beşer kişi. Her sektörde, her şeyde. Daha demin ben telefonla görüştüm bir arkadaşımla mesela. E-ticaret sitesi çok geniş, büyük bir e-ticaret sitesi. Oraya iki üç gencimizi yönlendirdik. Çünkü içerik konusunda kalemleri çok iyiydi ve sosyal medya içeriği üretme konusunda bunu şunun için söylüyorum. Evet. Bakın gençler neyin nerede olduğunu biliyorlar. Biz yönlendirmeyi yapıyoruz ve onları alttan çok iyi beslemek istiyoruz yani. Bunun için de sürekli programlarımızı güncelliyoruz, müfredatlarımızı, trend nereye gidiyorsa ona göre yapıyoruz ama iletişim eğitiminin vazgeçilmezlerinde birinci, ikinci sınıfta biraz sıkılıyorlar. Siyaset bilimine giriş, iletişim temel şey, hukukun temel kavramlar falan diyorlar ama yok bak bunları bilmeden bu işler olmaz. Zemini bir sağlam atalım. Ondan sonra zaten aletle, edevatla, ekipmanla, kamerayla, kurguyla, rejiyle, tasarımla, Photoshop'la, illüstratörle, üç D ile vesaire zaten buluşacaksınız. Ama aşağıya biraz sağlam atalım.
Hocam son soru. Medya sektörünün her geçen gün büyüdüğünü az önce ifade etmiştik. Genç insan kaynağına olan ihtiyaç da tabii her geçen gün artıyor. Mezuniyet sonrası iş imkanlarını biraz konuşalım. Şimdi İletişim Fakültesi eskiden deyince aklımıza gazeteler, televizyonlar, radyolar, yayın evleri, sinemalar, daha küçük bir sektör geliyordu. Bugün ama sanıyorum elektroniğin, teknolojinin, dijitalin işin içine girmesiyle birlikte medya mezunları çok daha fazla sektörlerde sanıyorum iş sahibi olabiliyorlar.
Hı hı. Ya bak burada şöyle, şimdi e, bazen arkadaşlarla konuşurken ya gazetecilik öldü. Ölmez ya gazetecilik, niye ölsün? İnsanlar olduğu sürece birileri haber alma ihtiyacını evet. giderecek, öbürleri de haber sunma görevini evet. yerine getirecek. Ama ne olacak? Dün kalemle yazarak yapıyorlardı.
Mecralar değişecek.
Bugün e-ticaret üzerinden, işte tasarım, klavye üzerinden veya işte mesela emojilerle. Dolayısıyla insanlara neyi nasıl vereceğinin cevabını verdiği sürece ne gazetecilikte başka bir şey ölmez. Tam tersine yeni yeni meslekler çıkar. O zaman burada olay şu. Gençleri gelişime, değişime sürekli hazır ve açık hale getirmektir. Bizim yapmaya çalıştığımız da budur. Dolayısıyla bizim fakültemizin bölümlerinden mezun olan öğrenciler işte medya ve görsel sanatlar diyoruz. Bakın biz diyelim ki güzel sanatların resim bölümüne gidebilir bu öğrenciler. Ama biz bunları bilgisayarla da buluşturuyoruz. Bakın, tasarım kabiliyetlerini bilgisayarla, tasarım programlarıyla buluşturuyoruz. İşte çizgi filmlerle, dublaj, animasyon, seslendirme buralarda destekliyoruz. Ve burada kendi çokça seçmeli dersimiz var. Bakın bizim hemen hemen her sınıfta iki üç tane zorunlu ama en az beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de seçmeli ders var. Kendi yetenek kabiliyeti.
Hangi alanda ilerlemek istiyorsa o dersleri alsın.
Aynen öyle. Bunu dedik ki yani siz seçin, yeteneğinize, becerinize göre nereye varmak istiyorsanız bu dersleri seçerek gitmek istediğiniz yönü belirleyin diyoruz.
Hocam çok teşekkür ederim. Ben aklımda olan soruları sordum.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz var mı? Aday öğrencilere tavsiyeleriniz var mı?
Yani ben şöyle biz e, Bir iletişim fakültesinde gerekli teknik donanım ne varsa ona fazlasıyla sahibiz. Artı bir yönümüz daha var. Sektörle çok sıkı işbirliği içerisinde ekranlarda, programlarda, sitelerde, televizyonlarda gördükleri yüzleri derste hoca olarak bizde görürler. Bu her zaman mümkündür. Bunu gururla söylüyoruz. Çünkü alaylı ve mektepli olmayı biz birlikte sürdürmeye, bunun öğrenciye çok yararı olduğunu gözlemleyerek buna devam ettirmeye gayret ediyoruz. Çünkü hakikaten öğrencilerimizi seviyoruz. Onlar bu memleketin, bu ülkenin değerleridir. İnsanlık adına, ülke adına mesleklerini en iyi yapacak şekilde, dürüst, ilkeli, namuslu ve becerikli bir şekilde yapacak şekilde yetiştirmeye gayret ediyoruz ve başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. İnşallah buraya da bir başkası ama e, mesleklerini sevdikten sonra başarılı olacaklarına inanıyorum.
Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolaylıklar diliyorum.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, İstanbul Medipol Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Ali Büyükaslan'la hem Medipol Medya Merkezi üzerinden Medipol'de iletişim eğitimini, medya eğitimini konuştuk, hem de Türkiye'de, dünyada medya mesleklerinin gelişimi üzerine sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek ümidiyle.